Karşılıyoruz. Bayağıdır, yani günlerdir biz şu sorulara, şu sorulara artık cevap veriyoruz. Sanki Berat Gecesi'ne ait bir özel bir namaz var. Hatta sizin de ifade ettiğiniz bu namaz sanki yüz rekat bir namazmış gibi, sanki böyle bir şey varmış gibi, insanlar kesinmiş gibi bunları ne yapıyorlar? Paylaşıyorlar. Şunun altını net çizeyim. Bakın e, Berat Gecesi'ne ait, diğer gün ve gecelere ait de özel bir ibadet, namaz şekli yok. Özel bir, hatta yüz şek, rekat şeklinde kılınan namaz da dahil olmak üzere böyle bir namaz yoktur, uydurmadır. Hatta ne diyor? Ee, bir muhaddis bu tür rivayeti şey yapın, bu tür uygulamaya dair diyor ki bid'atı kabiha, bir bid'at var da bid'at ne demektir? Dine sonradan sokulan şeylerdir. Yani ibadet adına gerçekte öyle bir ibadet dinde olmadığı halde böyle bir ibadet varmış gibi bu dine sokma işine biz ne diyoruz? İhdas etme işine ne diyoruz? Bid'at diyoruz. Evet.